Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar. Mobilya dekorasyonunda önemli tasarımlarıyla mekanların havasını değiştiren Zera Mobilya'nın başarı hikayesi var sırada.
1999 yılında meslek lisesi mezuniyetinden sonra çeşitli firmalarda çalışıp kendimizi iyice geliştirdik. 2008 yılında Ankara Gölbaşı'nda Zera Mobilya adı üzerinde bir firma kurduk.
It's too wide, it's too strong, it won't fit. It's too much, it's too tough. I talk like this 'cause I can back it up.
Zera Mobilya imalat sanayi olarak yaşam alanlarında mutfak dolabı, vestiyer, yüklük, iç kapı, tüm dekorasyon işleri özel tasarımlarımızla, bilgisayar ortamı çizimlerimizle müşterilerimize sunmaktayız. Zera Mobilya imalat sanayi olarak tasarım, üretim, montaj ve yerinde servis hizmetimizde müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
De todo mi sentir, eres tú mi pensamiento, todo lo que respiro desde que te vi, el mar de sentimientos en mi corazón.
Gelişen teknolojiyi kullanarak son sistem makinalarımızla üretimimizi gerçekleştirmekteyiz. Birinci sınıf malzeme ve birinci sınıf işçilikle projelerimizi gerçekleştiriyoruz. Başta Ankara olmak üzere İç Anadolu bölgesinin tümüne hizmet vermekteyiz. Müşteri memnuniyetini ön plana alarak iş ahlakı çerçevesinde zamanda teslim politikasını ilke edinmiş bir firmayız. Zera Mobilya olarak başta Ankara olmak üzere yurt içi ve yurt dışına hizmet verebilecek kapasitedeyiz. Gelişen teknolojiyi kullanarak uluslararası sektör fuarlarına katılıp büyümekte olan bir firmayız. Yatırımlarımız devam etmektedir. Gelişen ve büyüyen ülkemizde daha fazla yatırım yaparak ülke ekonomisine katkıda bulunmayı planlıyoruz.
Step to the mic. MC, MC, you need a MC. Place to be.